Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda 100 level ve yeni gelen destansı karakterle ilgili birkaç yorumum olacak ve birkaç da işte soru cevap tarzında Masamo'nun Discord yetkilisiyle birkaç arkadaşımız Masamo'nun Discord yetkilisine sorular sormuş ve onlar da cevap vermiş. Onları göstereceğim. Sizler de bilgi almanız için. Hemen abi gösterelim, hatta video sahnesinde hemen şöyle serisinden bir şeyler yapalım arkadaşlar. Şu an tamamdır. Yeni gelen karakterimiz arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Şu anda yabancı sunucuda var arkadaşlar, her zamanki gibi. Yine destansıymış. 50 level, yani siber komutan antik golemin yanında gelecek. Ve base seviyesi 122 gücünde arkadaşlar. Şuraya bakıyorum ki 1200 kartı, 1200 kartla 6. seviye, yani aynı, yani antik golemle kart fulllemesi aynı diye düşünüyorum şahsen. Bunun da ismi de böyle kurt adam kavgacı gibi bir çevirisi var arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani destans olarak güzel aslında. Bayağı güzel ve yeni de ayakkabıları falan gelecek. Yani ayakkabısı falan da gelecek. Ve kariyerde arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeni bir bot, yani Masamo'nun botu geldi arkadaşlar ve silinmiş. Okey. Vardı zaten ama silinmiş. Herhalde bazı sunucularda aktive edilmiş 100 level. Burası 100 olacak ve her seviyeye 10 seviyede, yani 50'de başka karakter, 60'ta başka karakter, yani bizim mantık olacak. Mesela 10 seviyede en düşük karakter, 20 seviyede başka karakter, 30 seviyede başka karakter, 40 seviyede başka karakter ve 50 seviyede başka karakter. Onun gibi yani 60 olacak, 70 olacak, 80 olacak, 90 olacak, 100 olacak bence. Benim fikrim, çünkü böyle olması gerekiyor. Oyunun algoritması böyle. Şöyle soru cevabı göstereyim hemen abi. Şuraya tamam tıklayalım. Evet. Seviye aralığına göre karakter olmayacak demiş. Hayda. Anladınız. Her antrenör için bu topladığın şeyler farklı olacak demiş. 1-2 haftaya 100 level aşmayı planlıyoruz. Bu da bir hafta önceki şey arkadaşlar. Müjdeyi daha önceden verdim size bakın demiş. Discord yetkilisi bu arada bu arkadaş. Sonrasında antrenörün mantığı değişecek. Seviye aralığına göre antrenörün verdiği bonus değişecek demiş. Yani bizim şu antrenör var ya, onun değişecekmiş arkadaşlar. Herhalde bonus falan değişecekmiş. Ve antrenörler de biz yokken elmas kasacakmış abi. Bir şeyler biriktirecekmiş sanırsam ama çok böyle büyük bir meblağ beklemeyin öyle 2000-3000 abi. Bence 20-30 kasar diye düşünüyorum, bilmiyorum. Hemen soru cevaba geçelim. Bu hafta gelecek deniyordu. Çark ile ilgili iyileştirmeler planda demiş. Yani bu aslında genel bir güncelleme, yani 100 level değil de genel bir güncelleme aslında arkadaşlar. Menajer iyileştirmesi var planda demiş. Menajer yenileme süreçlerinde ufak bir ayar yapmıştık. Makro üzerinde bu ay neler yapabileceğiz düşüneceğiz demiş. Hile için koruma sistemleri her geçen gün iyileştiriliyor zaten demiş.
Evet. Top sepeti için geliştirme yapılacak. Evet, şu top sepeti var ya abi. Şu benim de gıcıma gidiyor bak abi. Verdiği ödül çok düşük. Onun da inşallah yükselir yani o ödüller. Sınırlı kod gibi özel mesajlaşma, arkadaş sohbeti gibi bir düşüncemiz yok demiş. He. Anladım şimdi. Milletin şey var ya arkadaşlar, yani mesela ben başka bir oyuncuyla konuşmak istiyorum. Özelden mesaj yani zaten başka bir yani WhatsApp'tan konuşursun. Buradan niye konuşuyorsun? Onu da anlamadım yani niye sordular. Neyse hemen diğer soru cevabımıza geçelim. Soru cevabımıza geçelim arkadaşlar. Selamlar, 100 level için çok çoğunluğunun bir 1260 versiyonu bekliyoruz. Bu güncelleme şeyde şu arkadaşlar, hemen oyundan çıkalım. Bu güncelleme şeyde bu. Bak şurada sağ altta 1260 yazacak. Göstereyim abi. Bak burada 1260 çıkıyor. Onu yani oyuncuların çoğu indirmemiş, onu bekliyorlarmış. İndirmelerini bekliyorlarmış. Şu an oyuncuların %40, aynen yok, %50'sinde bu güncelleme yokmuş arkadaşlar. Millet indirmemiş. Öyle diyorlar. 1-2 gün ufak bir sunucuda gözlemleyeceğiz. Sorun yoksa yani düşük online'lı sunucularda deneyecekler arkadaşlar. Bu karakter de zaten düşük bir sunucuda yani denenmiş. Sadece 100 level mi gelecek demiş. Önce 100 level gelecek, sonra koçların yapısı değişecek. Yani antrenörlerin yapısı değişecekmiş arkadaşlar. Ve bakalım seviye aralıklarına göre verdikleri bonuslar farklı olacakmış. Sıradan da mesela 5 veriyor. 20. Bunlar değişecekmiş arkadaşlar. 100 level ödülleri belli oldu mu? Bazı koçlar siz oyundayken altın, elmas ve benzeri birikecek. Zaten demişti. Etkinlikler, günlük girişler, günlük görevler, ödülleri, karakter seviyeleri Mayıs gibi değişecek demiş oyunun ana menüsü. Yani Mayıs'ta Ramazan falan, Ramazan'da değişir diye düşünüyorum açıkçası. Ramazan ayında. Neyse bu kadardı abi. Bence gayet güzel şahsen. Bu arada bizim de menajerimiz gitmiş arkadaşlar. Maalesef bakamadım birkaç gün oyuna. Neyse hemen oyun sahnesine geçelim arkadaşlar. Yani bence güzel bir güncelleme bekleniyor. Ve bunlar da ya yine paraya dönecek bu güncelleme ama en azından oyunda bir yeni bir gelişme olsun abi. O yandan gerçekten iyi. Bunları da alalım da elmas kasalım. Valla elmas kasmak lazım neyse. Hemen ilk maçımıza geçelim arkadaşlar ya. Vallahi ilk maçımıza geçelim. Kaç zamandan beri de birkaç günden beri de oynamıyorum. Evet, ilk maçımızdan bakalım kim gelecek abi. <clears throat> Kusura bakmayın bu arada. Suyum da yok ya. Vallahi suyum da yok. Nereden alacağım? Semolina geldi. Vallahi bota düşeceğim. Bizim bir arkadaşın arkadaşı. Bota düşeceğim. Salardım normalde. Evet. Bol şans. Semolina. Hop. Hop. Hadi.
Şöyle. Vallahi yeni uyandım bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu videoyu da yaklaşık 4.30'a yetiştireceğim. İnşallah yetişir. <clears throat> Bu arada izlenmelerimiz gayet güzel. Teşekkür ederiz. Vallahi 1000 görüntülenme, iki videomuzda 1000 görüntülenmenin üstüne çıktı. Eyvallah cansınız. 500 abone, 550 aboneyiz şu anda. Bakalım videodan sonra kaç abone olacağız arkadaşlar. Böyle bir 600 olursak güzel olur. Ve biliyorsunuz Ramazan'a kadar 1000 abone olmamızın olabilirdik yani. Ama olalım mı? Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah oluruz Ramazan'a kadar. Bu arada antrenörümüz var. 3200 alıyoruz. <laughs> Normalde 7000 alıyorduk abi. Neyse. Ama oyun bug'a girdi arkadaşlar. Yine bu arada Sezon PES'te bir güncelleme bekliyoruz arkadaşlar bu arada Masomo'dan. Sezon PES güncellemesi. Çünkü 70 lira hiçbir kayda değer bir ödül yok arkadaşlar. Onu da bekliyoruz şahsen. Bilginiz olsun. Ben zaten elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım yani soru cevabı falan anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler de anlamışsınızdır. İnşallah. Bu arada suyumdan da koydum. Suyumuz eyvallah bu arada Mr. Zombie. Eyvallah. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Serisinden diğer maçımıza geçelim. Bak yine oldu abi. Ben bunu anlamıyorum ya. Ben <laughs> bunu anlamıyorum Masumocum. <laughs> Evet, diğer maçımızdan bu arada 7 dakika olmuş videomuz. İnşallah güzel anlatabilmişimdir videoyu. <laughs> Bakalım. Evet, Rebellion geldi. Etkinlik karakteri. Şöyle bir bol şansımızı atalım arkadaşlar. Bol şans, bol şans. Hadi bakalım. Hop, 1-0 oldu bu arada. Güzel oynuyor reis. <laughs> Hop. Birinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Güzelinden bu arada niye gülüyorsun reis? <laughs> Hadi bakalım. İkinci golümüzü yazdık. Bu arada uzaylılar klanımıza da davetlisiniz arkadaşlar. Ömer abinin klanına. Bonusu yüksek olan arkadaşlar varsa yakında arkadaşlar lig falan kasacağız. Bilginiz olsun. Bonus böyle 1500-2000 aralarında olsun. Güzel takım alırız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Bu arada 5-1 yaptık abi. Hadi bakalım. Rebellion Reis ismi çok güzelmiş. <laughs> Hadi bakalım. 6-2 oldu. Hoppala şöyle hop zınk attık abi. 7-2 oldu. Bence bol şans ya, bol şans, bol şans. Hadi gel. Bol şans. Eyvallah eyvallah. Cansın eyvallah. Hadi diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Serisinden bu arada kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş abi. Orada kıyamadım mı? Vallahi bak yine oldu ya. <laughs> Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım abi. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir rakip atar abi. Destansılı falan.
Korsan, bol şans korsan, bol şans. Hadi bakalım. Bu arada sizde çayınız kahveniz varsa alın arkadaşlar. Güzel böyle 20 dakika falan video olacak arkadaşlar. Korsan. Vay, özelle başladık Korsan. Ama bizim özelimiz yok mu sanki? Korsan. Hadi Korsan. Geçen 2-3 video önce de gelmişti bu reis ya. Hatırladığım kadarıyla ya da destansı yükseltme videomuzda gelmişti sanırsam. Bilmiyorum abi. Hatırlamıyorum. Ama gelmişti. Bak hadi bakalım. Hadi. Tamam. Özellerimiz yerinde abi. Bu maç bizdedir diye düşünüyorum şahsen. Haydi bakalım. Hadi şöyle. Tamam. Onu yemememiz lazım abi. Vallahi özelle bitecek herhalde maç abi. <laughs> Hadi. Hayda. <laughs> Ulan. Donduk abi, bu şey olduk. Arada 3x'imiz de patladı abi. Belki patlamamış olabilir abi. Hayır, patladık abi. Patladık, vallahi patladık. Bunu da yersek patlamış oluruz abi. Şöyle hop. Hadi çok güzel 4-2 yaptık be. Şu 3x sayesinde. Hadi 5-2 oldu. Vallahi bütün maç özelle bitti ya. Vallahi kötü oldu açıkçası. Şöyle hoppala. Şöyle. Hadi. <laughs> Güzel güzel. Yani Hüküm Lord'uyla gerçekten güzel oynuyor kendisi. Bir bol şansımızı atalım abi. Bol şans attık ama hala oynamaya devam mı ediyor bilmiyorum. <laughs> Maçımız bitti. Videomuz 11 dakika olmuş abi. Şöyle bir bol şans atalım arkadaşlar. Evet. Diğer maçımıza geçelim. Bu arada 4x de var. Yani 100 level gelince 4x çok lazım olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Antrenör illaki almanız lazım yani 100 levele kasmanız için. Aslında ama oyun gerçekten güzel olacak. Yani oyun birazcık ilerleme yapacak çünkü millet sadece maç at falan sıkılmıştır. Yani 100 levele kassa falan çok güzel olur bence. Yani inşallah 100 level bitince, yani çoğunlukta 100 level olunca böyle 150 level falan da çıkartır yani masama. Yani oyunda bir rekabet yani yok yani arkadaşlar, böyle sadece etkinlikler, taraftar etkinliği falan. Yani oyunda kendi çapında, yani kendine göre bir rekabet olsun yani. Öyle düşünüyorum şahsen. Etkinlikte ne yapacak abi? Adamın 2000 bonus olması lazım taraftar için. Adamın menajeri olması lazım, antrenörü olması lazım, sezon pesi olması lazım. Bayağı masraflı yani abi.
Bayağı masraflı yani şahsen. O yüzden bence 100 level gerçekten çok güzel bir güncelleme olacak şahsen abi. Yani Masomo'ya buradan selamlar olsun. 50 level bayağı oyun başından beri, oyun kurulduğundan beri var abi. Yani millet zaten çoğu kişi 50 level oldu. O yüzden bence gerçekten güzel yani. Güzel düşünmüşler Masomo. Oyunu döngüye almaları için zaten bunu yapmaları şart yani. Oyunu oynattırmaları için. Çünkü oyundan artık zevk alınmıyordu abi. Gerçekten oyundan keyif alınmıyor. Çünkü maç at, maçtan çık <laughs> falan. Yani birazcık da kendine yönelik bir güncelleme olsun dedim ve gerçekten güzel oldu. Mesela sizin taraftarı kasmıyorsanız, yani etkinliklere kasmıyorsunuz abi. Maç atacaksınız ve hiçbir şey de yok yani. Eğlencesi de yok gerçekten. Tabii eğleniyorsunuzdur ama yani bir şey hesabınıza yönelik bir şey de yapamıyorsunuz. Yani geliştiremiyorsunuz hesabınızı falan. Neyse. Kısacası güncelleme gerçekten güzel olmuş. Destansılar da birazcık paraya yönelik olacak herhalde. Şu antik golemin destansı görevleri falan olursa gerçekten yine büyük meblağlar gidecek arkadaşlar. Bence büyük ihtimalle yani şahsen. Hacker 1983 geldi. Tabi elması, mühimmatı, işte menajer parası falan olan varsa direkt fuller ama birazcık düşünerek fullleyin abi. Direkt fulllemeyin geldiği gibi. Çünkü bu karakterler den sonra da yeni yeni karakterler gelecek. Bence 100 level'i bekleyin. 100 level karakterlerini bekleyin abi. Yeni gelen 50 level karakteri bence 100 levelden daha düşük olacak diye düşünüyorum şahsen. O yüzden biraz bekleyin abi. Bence. Benim görüşüm şahsen. Biraz bekleyin. Hacker 1983 bol şans reis. 3-2 oldu. Hop. Bu arada mobil mi oynuyorsun ya sen? Vallahi mobil oynuyorsun, helal olsun. Vay. Vay. Koldan oynuyor herhalde ya. Bilmiyorum. Çok yavaş kalıyor yani. Bilgisayardan oynasa anlardım da. Yavaş kalıyor birazcık. Baksana bizim karaktere baksana. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Maçımız bitmek üzere. Bence bu maçı alacağız yani. Rakip özel açsa bile alacağız yani arkadaşlar. Ya reis ne yapıyorsun sen? Vallahi ne yapıyorsun?
<laughs> Bol şans, bol şans. Bol şans. Eyvallah eyvallah, bol şans. Ya reis bak 5 saniye kalmış. 5 saniye kalmış. Hala oynuyorsun var ya, al al al. Gol o zaman al. Al reis al. Bu da gol olsun, tamam mı? Tamam. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar vallahi. Diğer maçımıza kimler gelecek abi? Merak ediyorum. Bak yine olacak. Olmadı, tamam. Güzel güzel. Olmadı. Hadi bakalım. İnşallah güzel rakip gelir. Böyle anlayan, efendice oynayan bir rakip gelir abi. Önce vatan da diğer videomuzda da gelmişti abi bu rakip. Gerçekten diğer videomuzda da gelmişti. Güzel oynuyor ve özel yani çıkıyor abi. Özelde gidince çıkıyor şahsen. Haha diyor. Ulan haha ne? <laughs> Ulan reis haha ne ya? Sen niye ağlıyorsun? Sen benim köpek ağlıyor arkadaşlar. Benim köpek ağlıyor. Beni de ağlattırma bak. Beni de ağlattırma. Canım benim. Bak dedim ya, özelleri patlayınca çıkıyor. Ya videomuz da bu kadar olsun abi ya. Ama bu kadar mı olsun ya? Bakalım 17 dakika olduysa videoyu sonlandıracağım. 16 dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu 20 dakika yapalım o zaman ya. Canım çıkartacağım tamam seni videodan sonra çıkartacağım dışarı. Herhalde dışarı çıkmak istiyor arkadaşlar. Öyle. Eyvallah. Eyvallah, ben salacağım ya. Vallahi ben salacağım ya. Neyse. Teşekkür ederiz. Cansın. Hadi bakalım 16 17 dakika oldu arkadaşlar. 17 dakika oldu. Sen niye ağlıyorsun? Sen niye ağlıyorsun? 17 dakika oldu. Fatih gol geldi. Bakalım.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till
Ya canım benim ağlama ya. Bak bizi de ağlatacaksın ya arkadaşlar. Bizi ağlatacak değil mi?
I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Evet arkadaşlar. 5-1 oldu. Batigol, Batigol. Hadi bakalım. 6. golümüzü yazdık abi. Hadi bakalım. Ya golem mahvediyor millet. <laughs> Canım benim ya. Hadi bakalım. Golemcim. Canım kardeşim. Golem kardeşim. Antik golem. <laughs> Şu kombin çok güzel duruyor ya. Normal kendi formasını sevmiyorum. Ben bu kızıl pelerini takıyorum yani. Ve gerçekten de çok hoş duruyor yani arkadaşlar. Bence normalinden daha güzel duruyor. Bir tık düşük kalıyor ama bence gayet güzel duruyor yani açıkçası. 10'a 2 oldu. Bence bol şans atalım arkadaşlar. Bence bak reis yapma be. Bunu yapma bak. Bak bunu yapma gerçekten bak. Bol şans, bol şans, hadi bol şans. Hadi. Eyvallah. Bak. Bak. Durması lazım. Evet durdu. Evet 11'e 3 oldu arkadaşlar. Maçımız bitti. Bitmek üzere. <laughs> Reis maçtan çıkmıyor. Ne yapalım artık, bir şeyler yapacağız yani. Neyse. 10 saniye kaldı. Biraz bekleyelim abi. Sonra videomuza bir maç daha girip videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Yine 20 dakika yaptım bak. 20 dakika videoları çok seviyorsunuz arkadaşlar. Yine 20 dakika yaptım abi. 19 dakika yani. Tamam. Hadi bakalım bir kazı kazan yapalım abi. Yine her zamanki gibi videomuzu bir kazı kazan yapalım arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım. Kazı kazandan bak yine en düşükten başlayalım arkadaşlar. Şöyle en düşükten bir kazıyalım. Hop, kim ne çıkacak? 5 elmas. Güzel güzel. <laughs> 5 elmas geldi arkadaşlar. Müthiş. Şimdi süper kazı kazanı kazıyalım. Sonra sağdan doğru gidelim arkadaşlar. Şu reklamlı olanı izlemeyeceğim. Neyse neyse. Hemen abi. O 10 tane 10 kaleci geldi. Güzel. 35 tane menajer parası. Hemen menajerimiz de gitti arkadaşlar. Çok üzgünüm ya. Bak 13 tane şans verdi. 113. Neyse neyse şöyle 30 elmaslıktan bakalım, ben ümitliyim ya 30 elmaslıktan. Şuraya bastım abi bak. Şuradan bir gelsin. Oo, karakter paketi gelirse ama bir tane ruh avcısı geldi. Ulan var ya ulan. <laughs> Ulan var ya, 2 elmas aldık arkadaşlar. 28 elmas bu. Oo, 60 zümrüt. Bundan da ümitliyim abi. 60 zümrüt verdik. 15 zümrüt mü vereceksin ya? Neyse zararımızı karşılamadı ama en azından fazla zarar uğratmadı bize abi. Güzel 75 bin altın. Buradan ne çıkıyor? 3x çıkarsa müthiş olur. Oo, 5 tane 3x geldi. Güzel güzel. <laughs> Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hatta şu paketi de açalım. Şimdi aç diyor, bedavadan sıradan paket. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.